Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyordum ama dün anket yoktu. Zaten Gönül Dağı olsa ankette Gönül Dağı önde olurdu. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Taçsız Prenses reytingleri görüldüğü gibi. Dizi 1.48 total 0.55 AB 0.94 reyting ABC1'de elde etmiş ve önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi zaten yeni sezonu geçtiğimiz hafta başlamıştı. Bu hafta da finale gittiğini görüyoruz. Dizi açısından ilk sezonda da çok da iyi oranlar gelmiyordu. Zaten oranlar da düşükken yaz sezonunda çok erken bir finale gitti 3 bölümle birlikte. Gönül Dağı reytinglerde görüldüğü gibi Gönül Dağı tüm gruplarda zirvede yer alıyor. 6.77 total 5.68 AB 6.19 reyting ise ABC1'de elde etmiş ve önceki haftaya göre büyük düşüşler yaşamış. Sezon sonuna yaklaştık ve bayrama yaklaştığımız için bu düşüşler normal. Dizi yine de tüm gruplarda zirvede yer alarak sezon finaline gitti. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef tüm gruplarda 3. sırada 2.47 total 2.43 AB 2.79 reyting ABC1'de elde ettiğini görüyoruz. Önceki yıllarda cumartesi günü ekrana gelmiyordu. Belki de böyle daha iyi olabilir. Gerçekten oranlar düşük seviyelerde. Tabii ki bayrama yaklaştığımız için bu seviyelerde olduğunu düşünüyorum genel düşüklüğün. Güldür Güldür reytinglerde görüldüğü gibi tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Tüm gruplarda ikinci sırada yer alsa da 3 puandan da oran olmadığını görüyoruz. Yaz sezonunda çok dizi çekilmemesinin nedeni bu oranlar olabilir diye düşünüyorum. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet 0.77 reyting elde ettiğini görüyoruz. Genel olarak 0.95 ve 1 bandı arasında görüyorduk. O da genel düşüklüğe uymuş görünüyor. Bakalım diziden yarın nasıl oranlar göreceğiz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.